Başlıyoruz, evet.
Açık mı kamera?
Aç.
Sağ taraf görmüş olduğunuz o tepenin bu tarafları bizim köyümüze ait. Oraya Sekören derler.
Sek Ören.
Sekören. Sekören derler. Hemen bu tarafına Büyük Dana Deresi.
Büyük Dana Deresi.
Evet. Bir arka taraf bu tarafa Küçük Dana Deresi. Buraya da Sarıdaş mevkisi.
Sarıdaş.
Hemen şu büyük tarlaların sürülmüş olduğu yere Sarıdaş mevkisi. Onun üst bu tarafına Kayolluk.
Kayalı.
Ondan sonra şuraya Ada. Şöyle cemene Ada mevki, Koçapınarı, e, Hakverdi yokuşu.
Hakverdi yokuşu.
Ondan sonra şu tarafa Sarıbayır derdik. Şurada bu boğaza Sarıbayır derdik. Şu suyun altında kalan yakın değirmenimiz vardı. Orada bir değirmenimiz, uzak değirmenimiz vardı. Orasında Topakkaya, Uzunkaya diye mevkimiz vardı. Sonra burasına ta eskiden belli yurt yeri derlermiş. Bu köyün arası yani yerleşim yerine biz yokken dahi yurt yeri derlermiş ama yurt yerimiz oldu. O zaman ne demek bilmiyoruz. Burası göz, göz hüyü. Bu tepenin olduğu yer göz hüyü mevki.
Esenli Köyü arazileri.
Evet, Esenli Köyü arazileri.
Ese, şu bayrağın olduğu yerden eski köprümüz vardı, bayrağımızı da çek.
Burada işte
Bu da köyümüzün şehitlerinden Ahmet Kılıçaslan. Diyarbakır'da Sayın Emniyet Müdürümüz Gaffar Okkan'la aynı gün şehit oldular. Hain bir saldırı sonucu. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailelerine de bol Rabbimden sabırlar diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Allah kandım diyence rahmet eylesin. Eğer ki bu bayrak dalgalanıyorsa bunların sayesinde dalgalanıyor. Biz de burada rahat yaşıyorsak bunların sayesinde yaşıyoruz. Allah kandım diyence kendilerine rahmet eylesin. Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Kayıt.
Şimdi burası da e, Esenli köyümüzün mezarlığı. Eski mezarlık e, bir bölümü suyun altında kaldı. Şimdi ise burayı belediye tarafından istinat duvarı çevrilerekten mezarlık olarak tahsis ettiler. Zaten burası yeni mezarlık. Eski mezarlık da hemen akabinde yan tarafında.
Kayıt.
bu şehit jandarma Er Altan Erdemir, Erdem. Benim dayımın oğlu. Hakkari Yüksekova'da şehit düştü çatışmada. Allah rahmet eylesin.
Yanında bir mezar daha var.
Bu da Hatice Erdem, annesi üç sene önce vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yanına defnedildi tabi.
Şehidimizin annesi.
Şehitimizin annesi, evet. Babası şu anda sorgunda. Bir kardeşi var. O da sorgunda.
Allah rahmet eylesin diyor.
Allah rahmet eylesin.
Jandarmer Altan Erdem.
Memleketi Yozgat.
Evet.
Baba adı Şevket, anne adı Hatice.
Şevket Erdem. Evet. Anne adı Hatice Erdem. Evet. Bu şehit Mehmet Başol, İdris Başol'un oğlu. Babasının ismi İdris. Tabii biz küçükken, ben altı yaşındayken şehit olmuş. Annesi babası vefat etti. Kardeşleri var. Onlar da Yozgat'talar şu anda. Biz, ben altı yaşındayken şehit olmuş. Bu da İdris Başol babası.
Şehidimizin babası.
Evet, bu da şehitimizin annesi Ülger Başol. Allah rahmet eylesin hepsine de.
Mekanları cennet olsun diyelim.
Mekanları cennet olsun. Kalan askerlerimize de Allah yardım etsin.
Amin cümlemize.
iki bin on dokuz yılında Esenli'mizde e, yani ölenler bayağı var ama unuttum yani çoğunda o kadar hatırladığım Osman Başol var.
Hatırladığın kadarıyla
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Sevdiğimiz bir abimizdi. Onu kaybettik.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Sonra Haşmet hocamız vardı, emekli öğretmenimiz vardı. Okul müdürümüz hastalıktan dolayı onu kaybettik bir ay önce. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Kalanlara sabırlar eylesin. Sonra <clears throat> yani unuttum ya, şu anda aklıma gelmiyor yani beş altı tane iki bin on dokuzda cenazemiz oldu.
Kayıt.
Esenli halkımızın istemiş olduğu köyümüzde köprü şu burundan bu burun en kısa yerimiz burası. Şimdi biz e, devletimiz tasarruf diyor. Hani biz gerçekten de bizim de tasarruf etmemiz, devletimizin de yakıttan tasarruf etmemiz için bizim buraya bir köprü lazım. elli kilometre giden her çiftçimizi, burada elli tane çiftçimiz var. Yani yakıt olarak, zaman olarak hesap edersek gerçekten de bayağı bir külfet yani mazot bakımından. Buradan buraya bir köprü daha sula çekildiği zaman mesafesi iki yüz üç yüz metreye kadar düşüyor. Böyle çekiliyor su. Burası dolup orası da dolup bir köprü istiyor bizim köylerimiz. Bir hüyük daha var. Bu hüyüğün eşi. Yukarı hüyük diyoruz oraya da. Bura komple.
Küçük bir ada var, orası mı?
Evet, orada balıkçı abilerimizin orada üşümemek için yaptıkları bir kulübe var. Bir de burada kulübe var. Üşümemeleri için. Burada yaz, yaz mevsiminde tüm balıkçılar olur burası.
Evet.
Komple. Yani Kocaeli'den, Adapazarı'ndan, İstanbul'dan, Bursa'dan balık tutmaya
Gelen misafirler.
Evet, gelen misafirler hepsi pikniğe geliyorlar.
misafirlerimiz var. Şu sahiller tüm balıkçıdır.
Yeriniz çok güzel.
Evet.
Evet, yerimiz güzel.
İnşallah buraya da e, bir hayırsever vatandaşımızın bir köprü yapmasını bekliyoruz.
<clears throat> Bekli bekliyoruz. Esenli halkımız olarak abilerimiz sabah altıda kalkıyor, sekizde karşı köye varıyorlar.
Bekliyoruz hayır.
Traktör yavaş biliyorsunuz. Hızlı gitmiyor. Ta orasını da göstereyim. O köyün oradan başlıyor. O depenin arkasından, o depenin oradan ta şuraya gelmemiz gerekiyor. Şuraya.
Evet. Bir adım karşıda geleceğimiz yere elli kilometre yere dolanıyoruz.
Düşünebiliyor musun? Bir buçuk, bir buçuk saat, bir buçuk saat yol geliyor kardeşlerimiz.
Yani hem kendileri yoruluyor, zaten çiftçilik zor bir iş. Yani bizim devletimizden, valiliğimizden Allah razı olsun yaparlarsa çok büyük hürmete geçer. Herkes duacı olur. Yakınca yani geçeriz. Hem canlanır karşı köyümüz, karşı köyümüzde bak on beş yirmi tane ev var. Hepsi virane. Çünkü adam gidip gelemiyor ki. Zamanını orada ayıramıyor ki. on tane tekne var. O da kendi ihtiyacını gideriyor adam. Sabah gidiyor, akşam geliyor.
Karşıya geçebilecek e, bir köprü olursa en azından belki orayı e, oradaki o evlerin içine yaptırabilir, orada kalabilir, yaşayabilir, gidip gelebilir.
Evet.
Yani ben inanıyorum ki evet,
Oradan tarlasına gidebilir, değil mi?
Tabii.
köprü olsun, şu mıntıka komple zamanla ev olacağını ben tahmin ediyorum. Şurada zaten bizim ev vardı.
İnşallah.
Şurada temelini görüyorsunuz.
Evet.
Orada komple evdi böyle. Yine olacağını tahmin ediyorum. Daha güzel olacağını tahmin ediyorum.
Karşı komşu, komşu köylerimizde gelip irtibat kuramıyoruz.
Bir karşıda derede köy, komşu köyümüz var. Bir de şu depenin arkasında köyümüz var. Onlar da perişan. Niye onlar da soruna gitmek için orada barajın bir devamı var. Böyle bir kolu yukarıda. Onlar da böyle elli kilometre dolanma gerekiyor. Ha, yakın olduğum zaman köylüler beraber burada yiyorlar, içiyorlar, sohbet ediyorlar. Şimdi onlar da yalnız, biz de yalnız.
İşte gördü, görmüş olduğumuz bu mezarlık girişinde Bilal abimin hayrı bu. Ay, kemerinde olsun, lefasında olsun. Bilal abimin hep burada emekleri var. Allah kendisinden razı olsun diyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Bilal abi. Seni seviyorum. Ha bu insanlar da seviyor seni. İnşallah köyümüze daha hayırlı olacağına inanıyorum. Karşı Hasan Barış abim, Osman Barış abimin evi. Daha aşağıda Çavuş Saraç, rahmetli Çavuş Saraç, oğlu Osman Saraç ikamet ediyor şu anda. Aşağıda Kamil Erdem, Selami Erdem, Ali Yaşar, Osman Ünal, Hacı Kars, Çavuş Keskin, daha aşağıda Muammer Altınok, Ömer Altınok, Kamil Şahin, Satı Şahin, kendisi eşi rahmetli olduğu için Ankara'da ikamet ediyor. Bu da Bilal Bey'in yaptırmış olduğu camimiz. Doğan, Doğan Kılıç Aslan'ın evi. Aslen kendisi Yudanlı ama İstanbul'da ikamet ediyorlar. Yazın burada, kışın İstanbul'da çocukların yanına gidiyor. Artık karşıda merkez camimiz var. Eskiden belediye binamızı da şimdi muhtarlık olarak kullanıyoruz. Gurbetteki gurbetçilere aracılığınız ile hasretlerini gidermelerini ve kendilerine selamlarımızı yolladığımızı beyan ediyorum. Kendilerini hep seviyorum. İşte Gelingüllü Barajımızın kolu buralara kadar geliyor. Ana gövdesi daha aşağıda olduğu için. Karşıları eski yerleşim alanımız. Eski köyden kalan üç beş hane orada var.